Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır video gelmiyordu biliyorum. Bunun sebebi arkadaşlar işte telefonun hafızası doldu ve hala dolu yani. Bu yüzden yayında mıyım? Ha yok. Bu yüzden ben de şey yapıyorum arkadaşlar. Ben de video çekiyorum. Ya video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle. Hadi. Kasıyor biraz biliyorum şu an. Kendi odamdayım. İnternette oturma odasında olduğu için. Şuna girelim. Şimdi. Aa, aynı skin miyiz? Bana mı öyle geliyor? Ha, yok değilmiş, tamam. Benziyor aslında biraz. Anımsatıyor gibi. Neyse ben değiştirdim zaten arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kuş skin'i yaptım yani. Şimdi sana bir dakika var. Arkadaşlar konumuz neden video vermiyor? Video gelmemesinin sebebi şu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere benim telefonum depolamasının hafızası dolu. Çok şey oldu ama şimdi ben Mobizen'le video çekmeye çalışıyorum. Onda fakat hemen şey oluyor. İşte ben de hemen artık bunu da deneyeceğim. Olmazsa artık telefona hafıza kartı alınca şey yapacağım. Bu arada ne kadar kaldı? İyi, 30 saniye kalmış. Heh, başlıyor. Hop şunu şöyle alalım. Hop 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 hop. Gerek yok. Hiçbir şey alamadık. Kaç ya. Kaç kaç.
Ölürsem vallahi çok gıcık olurum adamlara. Kaç, arkamızdan adam geliyor mu? İyi, tamam, gelmiyormuş. Şöyle şunu giy, şunu giy, şunu giy. İyi, şu anlık durumumuz iyi. Kılıcım da var. Okey. Hiçbir şey alamadığımız değil mi? Almışım. Kapıyı kapat. Şunu da aç. Çift basıyorum ki adam chest'i açtığımda gelip şey yapmasın diye. Kim vurdu ya olmasın diye. Aha, adamlar var bir sürü. Şunu alırız gibi. Gel sen buraya. Sen benimsin. O kılıç buraya gelecek. O kadar. Bir vuramadım şuna ya. Evet. Aha, lan geberttim sandım. Geberttim. Oh yeah. Şimdi giyebileceğimiz bir şey de yokmuş bunda. Neyse tamam. Yemek yiyelim bir. Bu arada 4 dakika olmuş, tamam. Ama bizden de 2 dakikadan fazla video çekmiyordu. Ya şu şey düzenini de yapayım bir Allah aşkına, envanter düzenini. Şunu şuraya al, şunu şuraya al, şunu şuraya. Dur. Bunu buraya al. Diyamız da var, güzel. Stick yok abi. Deathmatch'e 5 dakika var arkadaşlar. 10 dakikalık bir video olacak. İyi, güzel. Editini de yaptım mı? Tamam. Bundan sonra bir canlı yayın da açarım belki. Hemen şöyle. Şöyle. Aha, tamam. Şu da iyi. Hop. Bir iron kılıcımız olacak. Ha? Ha. Tamam, okey.
Bassam mı diyecektim, chunklar yüklenmemiş. Bazen chunklar yüklenmediğinde şey de olabiliyor arkadaşlar. Evet, chestler de gözükebiliyor. Aha, chestler yenilendi. Evet, hemen şöyle gidelim. Ya vallahi böyle gidersek çok noob olacağız. Ve deathmatch'e öleceğiz. Var. Gerek yok yani oradakilerin hiçbirine. Bari bir stick çıkaydı ya. Kaç dakika oldu video? 6 dakika. Tamam, güzel güzel. Hop, şöyle gidelim. Bu arada evet, bayağıdır video atmıyorum. Sebebini söyledim işte. Yani telefonumun hafızası dolu. Bu nasıl video çekti hala şey yapıyorum ama. Deathmatch'e 3 dakika var. Tamam. Neredeyse Iron Sets. Bir pantolonumuz eksik. O pantolonu da bulduk mu? Okey. Şu evden de çıkar herhalde ya. Çıkmaz mı? Bence çıkar. Tüh, çıkmamış. Baltayı bilerek almıyorum çünkü arkadaşlar bu yani Minecraft 1.9 değil. Bunda kılıç daha iyi vuruyor diye biliyorum ben yani. Aa, adam adam. Evet. Oha. Adam bizle aynı. Lan nerede bu? Kestim kestim. Hadi keseceğim keseceğim seni. Ha, kestim, yes. Oha, 2 diyem var. Yes. Yendik arkadaşlar. Arkadaşlar da konum bu şekildeydi. İşte yani telefonumuz hafızası dolu. Bu yüzden şey yapmıyor. Video çekmiyordu. Bunu buldum işte. Direkt video çekmeye başladım. Bakalım çekecek mi diye. Çekti. Hayret kaldım. İşte.
Yani böyle arkadaşlar. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ha, yakında arkadaşlar şey de gelecek. Bu ben mesela şey, bir dakika. Hemen açılsın şu. Skinimi nasıl şey yaptım? Böyle kış skinini editledim. Onu da atarım arkadaşlar yarın. Sonra stok video da yaparım. Ondan sonra işte artık keyfime bakarım. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Zaten video 10 dakika olmuş. Yani böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.